Merhaba tarih meraklıları. Bugün, tarihin en büyüleyici figürlerinden biri olan Cengiz Han'ın efsanevi hayatına dalıyoruz. bin yüz altmış ikide Moğolistan'ın rüzgarlı ovalarında Temuçin olarak doğan Cengiz Han sadece yükselmedi, adeta kükreyerek sahneye çıktı. İlk yılları zordu, babası zehirlendi ve ailesi kendi başının çaresine bakmak zorunda kaldı. Ama bu onun içindeki ateşi sadece daha da körükledi. yirmili yaşlarının başlarında Temuçin liderlik özelliklerini göstermeye başlamıştı. Dağınık Moğol kabilelerini saf irade ve stratejik dehasıyla birleştirdi ve sonunda evrensel hükümdar anlamına gelen Cengiz Han unvanını aldı. Onun komutası altında Moğol İmparatorluğu harita üzerinde inanılmaz bir şekilde genişledi. Cengiz Han'ın orduları durdurulamazdı, Çin'den Avrupa'ya kadar geniş toprakları fethetti. Sırrı neydi? Hız, disiplin ve benzersiz askeri taktikler. Ama Cengiz sadece bir fatih değildi. Çığır açan yasalar uygulayan ve imparatorluğu boyunca ticareti ve iletişimi teşvik eden vizyoner bir liderdi. Mirası karmaşık, hem inanılmaz başarılar hem de acımasız seferlerle dolu. Cengiz Han, bin iki yüz yirmi yedide öldüğünde, dünyanın gördüğü en büyük bitişik imparatorluğu geride bıraktı. Etkisi tarihin akışını yeniden şekillendirdi ve hikayesi bugün hala bizi büyülemeye devam ediyor. Bundan sonra tarihteki büyük fatihleri düşündüğünüzde, Moğolistan bozkırlarını dünyanın merkezi haline getiren adam olan Cengiz Han'ı hatırlayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla destansı tarih içeriği için abone olmayı unutmayın.